Sol tarafta. 9 numara. Şu otobüsün önü. Şu otobüsün sizin doktor
Yemin ediyorum ben çok ülke gezdim. Ama Türkiye gibisi hayatta ne gördüm ne de yaşadım. Çünkü Almanya'da gittim, Fransa'da gitmiştim. Şu an en son İngiltere'den geldim. Ama böyle bir ülke yok ya. Ülkemiz çok güzel. Herkes bu ülkenin değerini bilsin. Bu ülke o kadar güzel vatandaşlarına sahip çıkıyor ki. Öbür ülkeleri görüyoruz. Ben İngiltere havaalanına geldim Londra'da. İki tane Alman kızı gördüm. Ben Almanca bildiğim için kendi aralarında konuşuyorlar. Ne konuştular biliyor musunuz? Benim gözlerim doldu. Keşke biz de Türk olsaydık. Öyle dedikleri zaman gözlerim doldu. Çünkü dedi biz 2-3 gündür burada bekliyoruz. Daha gelip bizi almadılar. Onun için Türkiye'nin değerini dediğim gibi arkadaşlar herkes çok iyi bilsin. Bu devlet hepimizindir. Bu devletin gibi devlet dünyada bir devlet daha yoktur. Gerçekten yoktur. Büyüklerimize herkese çok çok teşekkür ederim. Genellikle Sağlık Bakanımız bu süreci o kadar güzel yönetti ki. Ben bu Sağlık Bakanımızı nerede görmek istiyorum biliyor musunuz? Dünya Sağlık Örgütü Başkanı'nda görmek istiyorum. Bu süreci çok iyi yönetiyor. Eğer başka ülkeler de bu şekilde bu süreci böyle yönetseydiler, inan ki belki dünyada bu kadar ölümler olmazdı, hastalıklar olmazdı. Ama maalesef çoğu ülkeler, çoğu şeylerde bu süreci boş verdiler. Hiç sahip çıkmadılar. Ya sokaklarda İngiltere'de maske yok biliyor musun? Parayla aradık, maske bulamadık. Bir tane İngiliz gelmiş abime sormuş. Bu maskeleri nereden buldunuz? Biz arıyoruz, parayla bulamıyoruz. Size Türk devleti mi gönderdi bunları diye. Abim diyor gözlerim doldu. Gerçekten de orada sokaklar ne temizleniyordu, sokaklara ne bakıyordular, ne ediyordular. Ama burada görüyoruz bizim devletimiz sokakları temizliyorlar, evleri temizliyorlar, caddeleri temizliyorlar. Bak bu kadar araba getirmiş, bak bu kadar şey getirmiş. Hangi devlet bunu yapar? Hangi devlet bu şekilde kendi vatandaşlarına bu şekilde sahip çıkar? Hepinize çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Çok ilgilendiler bize. Allah devlet büyüklerimizden razı olsun. Başta Dışişleri Bakanımız, Sağlık Bakanımız olsun, konsolosluklarımız olsun. Çok ilgilendiler. Bizi gurbette bırakmadılar. Ramazan bayramından önce ailemize kavuşturdular. Allah hepsinden razı olsun. Mutluyuz. Ülkemize geldik. Çok güzel, çok ilgilendiler sağ olsunlar. AFAD görevlileri olsun, polisler olsun, yurt çalışanı olsun. Gerekirse buradaki insanlar olsun. Arayıp sordular, yardımcı olmaya çalıştılar. Allah hepsinden razı olsun. Çok mutluyuz. Devletimize tekrardan teşekkür ediyorum.
Bizi oyalamak için her türlü şey yaptılar açıkçası. Yani bir gün Kızılay çikolata kahve paketi gönderdi.
Bir başka bir gün Gençlik ve Spor Bakanımız sağ olsun kitap gönderdi. Yani olabildiğince bizi oyalamak için ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Böyle. Memnun ayrıldım. Teşekkür ediyorum hepsine.
Ben bu kadar beklemiyordum. Hatta tedbirli geldim, yanımda yiyecek içecek ne olur ne olmaz. Ama her şeyimiz vardı. Tırnak makasımıza varıncaya kadar. Her şeyi düşünmüşler.
15 numara bak, otobüsümüz orada ama şuradan dolanalım. 17 numara otobüsümüz orada, şuradan geçebiliriz. Şöyle şu şekilde. Şu şekilde buyurun. Tamam tamam.
Burada mı oldu?
11 şu otobüs. Bakın şu. Sağdaki şu otobüs. Evet.
Abi nereye gidiyor? Ha şuraya.
O götürür, o biliyor.
Başka çantanız var mı? O teyzeden hariç. Bundan başka çantanız var mı?
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Biraz ağır ağır.
Tamam tamam.